Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ego Story ikide hatırlarsınız ki eee, Türkçe serimiz vardı bizim. O, bu onuncu bölümü eee, Romanya ile savaşa girmiştik. Allah'ım yani eee, bir şey derdim de <laughs> içime sokuyorum yani. İçime yapıyorum. Osmanlı formlama falan hayalimiz vardı. Suya düştü ama ben planlarımı kurdum. Romanya. Romanyalılar Rumen oluyor yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ben size ne yap? What the? Kriler. Oho, ora ölmüş ha. Rusya. Çin'in içinden geçmiş var şey. Rusya Çin'in içinden geçmiş. Bak Rusya bize yenildin. Ama Çin'i yeniyorsun, sen nasıl bir şeysin ya? Bu arada nüfusun kaçı? Rus iki milyon Rus. Bunlar da bir milyon işte. Ortalama aylar ekonomide kim üstün? Bir şey merak ettim. Türkmenistan. He, Azerbaycan'da savaştılar. Türkiye şu an Azerbaycan diploması nasıl? Affedersiniz. Özür dilerim. Özür dileyerek söylüyorum. Bok gibi. Özür dilerim arkadaşlar. Tek tek. Hepinizden. Ee, arkadaşlar şimdi sizde de Atatürk şeyini atacaktım serisine. Atatürk önderliğinde bir bölüm atmıştım. üç like sonra devamı demişim. dört like gelmiş. Ben hiç fark etmedim. Tüm orduyu İstanbul'a toplayacağız. Planlarımızı yaptım. Size söylemedim. Herhalde az önce söyledim bilmiyorum. Moldova. Bir saniye. Moldova'da Moldova'dan daha çok Moldovalı yaşıyor neredeyse be. Mesela bir kısmında Trentin, Transtinyalılar, bir yanında Gavuzyalılar. Arkadaşlar bir şeye göre Gavuzyalılar Türk. Bunlar şey ama. Komünizm. Şimdi Moldova senden yardım istiyorum. Arkadaşlar artık videolardaki cızırtılar fark ettiyseniz bayağı azaldı. Arkaya da şarkı koydum. Koymuş olacağım yani sizlerken böyle. Aslında bunu televizyondan açtım çünkü edit yapmaya aşırı üşeniyorum. Bunlar bizim işgal edilmiş topraklarımızı kurtaracak. Moldova'da bir yani Allah için biraz yardım etsin yani. Sevap. Romanya'dan çok alacağımız yok da ben hepsini istiyorum, intikam. Bizim en büyük gireceğimiz üç savaş kaldı. Aslında gireceğimiz iki daha doğrusu. Ee, Suudi Arabistan, Mısır. Burada Azerbaycan bizle gerçekten güzel ilişkiler içerisinde bulunan, hatta bir ittifaklığa kadar giderse bu durum. Ee, İran'ı ihlak edeceğim. Şu an İran bizim için savaşta ama acıyorum İran'a bir yandan. Şimdi artık çıkartmalarını hatta bizim orduya dadanma. Yer faresi.
Şarkı bitti zannettim. Ya evet. Aa, ne bu Hırvatistan durdurur bunları. Ne Hırvatistan durdurabilir. Nereden ordu çıkıyor? Ankara'dan mı? Sakarya'dan mı? Fethiye'de liman varmış. İstanbul'da bir. Bir şey de almak istemiyorum. Kredi almak istemiyorum. Çünkü kredi çok fazla batırıyor ülkeyi. Şimdi bir, bir tane alacağım, ekonomi gidecek. Laps. Yok çok da. Eksiye bile girmedik. Çok güzel. Mükemmel bir şey bu. İstanbul'dan ordu basmıştık. Ankara'dan da şey, Sakarya'dan da basarız demektir. Bu eksiye gittik. Şimdi bu orduyu e, şimdi kim çok güzeldi. Moldova ordun yok, daha savaşa mı gireceksin sen ya? Çok alakasız bir adama güvendik ya. Ya Moldova'yı severim de. Çok alakasız bir adamdı ya. Bizi öldür batır, batıracaksın Romanya. Romanya diyorum. Moldova. Cebeli Tarık bana neden düşman? Oğlum ha, onu orduyla gelsem seni... Ya. Adamın Lüksemburg'la ittifakı var. Şimdi ben Lüksemburg'la savaşıyorum. Adana köp. <coughs> Evet. Birinciliğimizi almışlar. Hem de bunu alan gerçekten güçün. Ya ben ne zaman ki gerçekten şöyle güzel bir konuşma yapayım diyorum videolarımda. Hani diyorum ki tam şeyimi topladım, hemen güzel bir konuşma yapayım diyorum. Siz kimsiniz falan, artı ses konuşasım geliyor. Tam konuşmaya başlıyorum. Dilim dönmüyor. Ağzım bozuluyor. Bir şey oluyor yani. Bir şey oluyor. Biri savaş ilan ediyor, hiçbir şey olmuyorsa. Bölgede ordular çekildi. İntikam. What time is it? Ne oldu? Rengin soldu. Romanya. Ben Romanya ile Moldova'yı neden sürekli karıştırıyorum? Bu şey gibi arkadaşlar. Erozyonla heyelanı karıştıran. Şimdi e, Bosna Hersek'in aldığı tüm topraklar bizim olacak. Bizim zaten. Ardından Kosova, şey Kosova diyorum. Kosova nerede çıktı? Hırvatistan'la. Tabi bunlar Yunanistan'a geldiler. Bizim bu kadar hakkımız toprağımız var. Dur bir saniye. Şu kadar toprak hakkımız varken sadece şu kadar toprağımız var. Dön halimize bak.
Arkadaşlar Almanya'ya atacağım ama Almanya şimdi çok sıkıntı çıkaracak. Ne yapsam ne etsem fikir düşünüyorum Almanya için. Hatırlarsanız izlemeyenler için kanalımda bulunuyor bölüm. Bir de bölüm yazmayı da unutuyordum. Onu da yazdım artık. Yazdım diye hatırlıyorum. İşte bak o kadar devlet savaş ilan etti ama Bükreş'e ben görüyorum. Arkadaşlar şimdi Bükreş Bük, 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 Bükreş oyunda yabancı arkadaşlar. Ben bunu Bucarest diye okuyorum sürekli. Geçen gün video çekecektim. Ee, ne çeksem hani Ego Türkiye çekecektim. Almanya'ya çekmeden önce, Almanya başlamadan önce. Bir baktım ki e, Kerem Yılmaz izliyordum. Evet, Bükreş'le ilgili bir şey söyledi. Bükreş'e mi girdik dedi. Evet, Bükreş'teyiz şu an dedi. Allah Allah dedim. Bükreş nereye dedim. Oranın adı Bucarest dedim. Yıllardır Bükreş'e Bucarest diyordum. Age of History iki bir buçuk yıla yakındır oynuyorum. Biliyorum. Aslında ben bunu çok önceden, hani bir buçuk yıldan önce, iki de değil aslında, iki, iki buçuk sene önce falan biliyordum. Daha Covid, Covid on dokuz zamanlarından. Ama oynayamıyordum, beceremiyordum. Girdim mesela oyuna bir ara. İndirdim. Yani ülke oyunu arıyorum. O, o zaman deli gibi hani ülke oyunu olsa da oynasam. Böyle bir his var içimde. İndirdim bunu. Oynuyorum. Oynayamıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Telefon çalıyorum lazım. Geliyorum. Arkadaşlar hallettim. Ee, arkadaşlar canlı yayın açmayı düşünüyorum. Ego Türk canlı yayın. İşte bak Rom Romanya'nın Moldova orduları. <laughs> İşte bak işte bak. Ne kadar kötü güldüm ya. Kötü gülüşü. Abi Fransa şu an elimde gelse sana yardım edeceğim biliyor musun? Orada şey <clears throat> Almanya baklava gibi yemişler be. Şaka maka da. Ulum, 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 ulum. Ne kadar değişik bir isim. Ulum. Uleme. Evet. Bizim fasulye amca vardı. Onun faydaları neydi? Adana Köprübaşı. Adanalı olmanın özellikleri. Ben neden Adanalı olmanın özellikleri dedim ve sustum. Şu an evet bu videoyu izleyen takipçim ya da herhangi bir Ego iki izleyicisi. Şu an Ego ikiden soğudum. Soğudum.
Ve bir daha beni izlemeyeceksin. Olsun. Canınız sağ olsun. <gasps> Max X, S, eski Türk filmleri. Olsun. Bir saniye. Ha, anladım. Burayı on bir orduyla alırım ben. I hate Romania. Sevmiyorum artık Romanya'yı. Bana hareket puanı bitti diyemezsin ya. Sen kimsin ya? Keşke bu videoyu editleseydim. İran Allah razı olsun. Allah senden bin türlü razı olsun. Savaş bitti. Savaş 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 kazandık neredeyse. Şimdi dört ordu mu getiresin aklına geldi? sekiz bin ordunun sekiz bin otuz iki idi. sekiz bin otuz iki ordunun dördünü mü bana gönderdin? Allah razı olsun. Allah ne muradın verse versin. Şey, Allah Allah ne muradın verse versin. Allah ne muradın varsa versin ya. Dört ordu gerçekten çok. Çok büyük bir ordu. Çok büyük. Allah razı olsun kardeşim. Allah seni iki cihanda da güldürsün. Adamlar beni burada sucuklu omlet yaptılar. Affedersiniz, oruç, oruçken izliyorsanız hepiniz hayırlı Ramazanlar. Yani adamlar beni sucuklu omlet yaptı. Burada gelmiş çıkarma atacak daha. Ya git ya. Ey Trump sen kimsin ya? Arkadaşlar az önce şey için videoyu durdurduğumda tam videoya başlayayım dedim. Şey oldu. E, reklam girdim. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Çok güzel bölüm olmadı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.